Arkadaşlar selamlar. Bu videoda Doors oynayacağız.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doruk. Bugün sizlerle birlikte Fortnite'da Doors oynayacağız.
Ben de DT'yim arkadaşlar. Kanka kapı açık.
Ama ben biraz sen gelme beklerken biraz
Ha, anladım. Tamam arkadaşlar, bu Doors'u ben oyunu bitirdim. Oyun çok güncel olan değil arkadaşlar.
ben bitirmedim.
Merak etmeyin. Doors'u da oynarız. Şimdi PS'e girdik işte. O yüzden PS'de oynuyoruz. Arkadaşlar 1 Mayıs'ı bilirsiniz. Doruk sen kasmışsın da kaçmışsın kanka.
Ama ben bir 5'e gelmiş olabilirim seni beklerken.
Evet arkadaşlar. Karanlık.
Olabilir öyle.
Yani ben de yapıyorum bazen böyle gıcıklığını.
O anahtar benim. O anahtar
Oo, yanma gelmiş. Bak görüyor musun?
zaten var.
Oyun hayır, öyle bir şey yoktu bu arada.
Kanka ben açıyorum kapıyı. Geliyor mu?
Bu arada öyle bir şey yoktu. Pırıltılar yoktu. Pırıltılar gelmiş arkadaşlar. Güncellenmiş olabilir. Ben bu oyunu Doruk'a yardım etmek için yapıyorum. Çünkü çok oynadım. Arkadaşlar rush geliyor, rush geliyor.
Tablo olunca rush geliyor. Işık tutuyorum rush.
Aga bir şey söyleyeyim mi? Arkadaşlar rush şimdi müzik bitmiyor bu arada. Mavi bir çizgi geliyor. Ben mavi çizgide girdim.
Bir de şimdi
Çıktım yani mavi çizgi, mavi çizgi.
el fenerini nereden buldunuz diyebilirsiniz, oyunun en başında aldım.
Evet. Gel bakalım. Şurada bence bir şey çıkar. Speed Momastic. Kanka bu oyunun hiç böyle bir yerini hatırlamıyorum bu arada.
Ben hatırlıyorum.
Aa kanka şey aynen. Aynen bu bölümün ne zaman gelecek diyecektim.
Kanka baksana be.
Ne yapmaya çalıştığını hala anlamadım. Speed Mom.
<laughs>
Bu ne anlamına geliyor acaba?
Ben işte.
Scratch karanlık odada geliyor. Doğrusu şöyle bir şey görmedik ha.
Zaten karanlık odadan sonra geliyor o da.
Evet de odayı da karanlık yapmaz mıydılar mantıken? Kanka beni bekle. Arkadaşlar ben tabii şey oyunda ben Doruk erken girdiği için ben hızlı giremedim. Arkadaşlar bu videoda bir 20 dakika sürer çünkü Doors Pro'larıyız biz.
Dur bekle bir dakika. Mr. Beast.
Şey Mr. Beast <laughs> hani Mr. Beast Mr.
Kanka dur dur. Kapıya Mr. Beast çiz. Mr.
Mr. Beast.
Kanka burayı da çizeceğim.
Tamam.
Mr. Beast, Mr. Beast, Mr. Beast. Bunları açmamış.
Arkadaşlar bu arada size şöyle bir şey söyleyeyim. Oy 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 oy. Arkadaşlar.
Ne çıktı?
Hayır hiçbir şey. Sadece şunu gösterdim. Şöyle eğilmemeyerek yaptığımızı. Arkadaşlar bu arada Doors'ta figürü çok zor yapmışlar değil de. Figürün bir işi var. Kanka bunları mı yere düşürüyorduk? Yok. Figürün bir silahlı adamlar var. Şifreyi bulmak bayağı zor. Çünkü kitabı elinize alamıyorsunuz.
Sen alamazsın dedim aldım. Ama şifre hep aynı.
Evet 84 16 arkadaşlar.
Ay 8416.
Evet ben Acun'dan alışmışım kanka.
Ben yine uzaklara gidiyorum. Yıldırımda çektiğimiz bu ne?
Aga ben öldüm bu arada. Dolaba sokmadı. Aga Jack çık.
Kanka dolaba girdikten sonra hareket etmen gerekiyor. Yoksa atıyor.
Oyunun en başından başlattı. Kanka dur dur bekle bekle. Oyunun en başından başlattı.
Ölmedin mi?
Aga ölüyorduk.
Geliyor mu?
Arkadaşımıza bakıyorduk. Oha. Bir saniye ben dolabın içindeyim şu an. Ne oluyor?
Neredesin sen? Ben şu an arka birinci odaya gidiyorum.
Ben şu an bizim geçtiğimiz 6. odadayım ve dolaplarda sadece get out var.
Ben 11'deyim.
Ha tamam oyun yüklendi bu arada. Oha.
Ha, canlı mısın şu an? Ölü müsün?
Şu an canlıyım, 7'deyim. İlerliyorum. 8.
Kanka?
Kanka. <laughs> Ölmedim.
<laughs> Kanka bak bir de karanlık odadan geldi, gördün mü?
Aynen ama yani aydınlık bir oda.
Buraya çıkabilir.
Şu an aga çok mutluyum. Ölmedik yani. Böyle imkansız bir şey başardık.
Ya hocam hile, hile, bu çocuk hile.
Doruk. Oy mantığa bak. Arkadaşlar ölmedim ben nasıl başardım bilmiyorum.
Hocam hile arkadaşımız hile.
Jack gelirse Jack Rush bizim jumpscare atarken Jack bizi kurtarıyor işte. Asıl Jack. Ramazan bayramındaki davulu çalan <laughs> Jack.
Bak şu tipe bak.
Oy iskelet abimiz. Ben burada öldüm ve hiçbir şey olmadı.
Ana bak ne çıktı? Yara bandı.
Burada otur.
R'yi uzat.
Kanka gel.
<laughs>
Burada Ace galiba sana çıktı mı kanka Ace?
Evet çıktı, ben onu geçtim.
Kanka çok güzel oyun.
Kanka bekle, loot topla, loot topla.
Arkadaşlar bye. Bir şey söyleyeyim mi?
Gel.
Doruk ben bu oyun adını Doors'ta ilk koyarım.
Valla baya.
<laughs> Mantıken değil mi? Aga oyunlarda şey vardı ya.
Uy.
İnsan görüşü vardı, onu eklememişler.
Bu kanka ekle. Kanka bazen ekleniyor. Hani bazen şey. Kanka loot topla ve beni bekle. Kanka ben öleceğim, beni bekle.
Oğlum Doors. Oğlum Doors kolay iş.
Kanka ama rush gelince sonra.
Mantık. Ama yani dolaba girebilseydim.
Bana senin gibi kıyak yapmıyor.
Doruk, sana yaşanan şey bana yaşandı bu arada.
O odada. Al direkt anahtarı. Aldın mı anahtarı?
Bu odada sandalye mi de miydi? Aynen. Sandalye değil bu.
Masada. Niye de kapı?
Masada buna oturuluyor çoğunlukla.
<laughs> Doğru, ben oturuyorum aslında.
Kanka dur dur, rush gelebilir, o yüzden seni beklemek istedim ama.
Arkandayım zaten. Ama gelme.
Gelmiyor. Bence üçüncü rush geliyor muydu?
O kanka bir şey söyleyeyim bak. Kanka bir bu var. Bir de bu var.
Atsana bir tanesini.
Aha atılmıyor ki, sende de fener var abi.
Bende ne sıfır.
Bak sen aç ya, benim ihtiyacım yok zaten 82 liram var.
Adam aldı bütün her şeyi.
Sen lootlanabilirsin.
Top.
Kanka iki tane sargı bezim, bir tane.
Aslında hiç gerek yok. Oyunda şey kapıda zaten çıkıyor.
Hop ben biraz.
Hatırlamıyor musun?
Kanka sakın kapının arkasına geçme.
Sakın geçmeyin arkadaşlar. Sizi burada öldürüyor. Denedik. İçeri ücretinden bir şey al. Abi biz açmayı unutuyoruz arkadaşlar biz hep.
Neden açmadın?
Buradan mıydı?
Mesela gittim diye o kafama açıldı. Hadi gel. Kanka bundan sonra rush yok zaten.
Aynen. 3, aynen 38, 36, 38'de başlıyor değil mi koşu?
36.
36'da mı başlıyor? Yak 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 yak.
Kanka kanka. Yakar.
<laughs>
Yakarım. Yakarım bu dünya.
Yakarım bu dünyayı, umurumda değil. Yansın bu dünya, umurumda değildi o.
Kanka. Acaba Seek'in arkasına geçersek ne olur?
Bir şey... Kanka Sevgin bir saniye bir dinlesene. Sevgin Rush'ın mantığı varsa onun yanından geçsek, bu odaya gelsek ne olur? Hadi bakayım.
Kanka o odadan dursak ne olur?
Odada dursak.
Niye?
Kanka buraya... O dur, sen odada dursan ben burada dursam.
Yok boş ver yani. Ben
Denemeyelim, ölürüz sonra. Ha, insan görüşü başladı. Arkadaşlar nereye bak? Buraya bakacaktık, unuttum. Bak şey hızlanmış bu arada. Böyle çok hızlı bitmiyordu animasyonu. Koş. Aa, yanlışlıkla yine eğildim. Neresi burası?
ne?
Bak bu arkadaşlar Seek'te zorlandığı için her şeyi biliyor. Bu sağ bitti. Arkadaşlar bu ileri eğilseniz de hiçbir şey yapmıyor. O yüzden hemen yanlardan illa gitmeniz lazım. Eğilseniz de öldürüyor. Tamam. Tamam ki. Oo, Seek arkada.
Abi çok az canım var.
Seek geliyor.
Çok çok az canım var.
Hadi görüşürüz.
Kanka çok az canım var.
<laughs> Kanka o kadar yani canı gitmiş, alevleri değecek, stres yapmış.
Kanka benim can bulmam gerekiyor. O kadar canımız. Hepsini toplamış ki.
Hayır.
Beni bekle.
Tamam boş ver, 45'e gel. Bir şey söyleyeyim mi? Kanka Doors'ta hiç şöyle bir olay yaşanmadı. Doors'ta hani şey olur ya, böyle kapıları geçeriz ya. Mesela düşün bir Doors modelinde kapıları hiç geçmiyoruz, şey yapıyoruz. Adamın hani kapıları geçen adam var ya bize ne? O gamer'ın geçtiği kapılardan geçiyoruz mesela. Böyle bir şey olsa nasıl olurdu?
Kanka dur. Biber.
Sorry mi sorry. Kanka 84 16 direkt koşacağım kapıya doğru abi.
8400.
Baksana figüre. Of, dişleri var. Kürdan gibi kolları var, ilerliyor. Öyle bir şey vardı.
Sesleri var aslan gibi.
Arkadaşlar böylesini yine de alıyorum. Kürdan gibi kolları, ayakları. Arkadaşlar direkt buradan ilerleyin. Figürde hiç eğilmeye gerek yok zaten. Bunlar figür mü? Arkadaşlar bana şanssızlık vurdu. Burada adam geldi. Kanka 84. 8'e gel.
8416, 8416.
Biliyorum da adam sıkıyor, yapamıyorum. 4. Aga benim bayağı bir canım gitti. 8. Ya hayır vurma yeter.
Allah bu da var. Allah! Ben öldüm. Ben öldüm. %100 öldüm. Öyle böyle değil.
84.
Acayip güzel topladım. Ben çok güzel topladım.
10. Kanka yapıyorum. Oy nereden bakıyorsun? Kanka neredesin sen?
Ben şu anda dolabın üstüne çıkmaya çalışıyorum.
Kanka çabuk gel şu şey yaptığımız yere. 5.
Ben dolabın...
Dur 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 dur. Yaptım. Yaptım şifreyi. Geçtim geçtim kapıyı geçtim.
Ay sıkamazsın zaten. Hayır.
<laughs> Dur ya bak.
Hayır. Hayır. Kapıyı kapattın üstüme.
Kanka kapıyı bir şey yapmadım ki. Kapıyı kapatma diye bir şey yok.
Ya bu çocuğa kıyaklık geçti, öldürmedi ya.
Oh. Arkadaşlar beni videodan izleyin. Bakalım kapı kendinden mi kapanıyor yoksa normal mi? Aga ciddiyim.
Ya bu ne?
İzlersin, kapıyı ben kapatmadım. Oha Dora şu an ciddiyim, çok üzüldüm aga.
Ha biberi yiyecektim burada ya. Kusacaktım gidecektim.
Buna... Aa. Anahtarımdan çıktığını bir yerden hatırlıyordum ama. Burası olduğunu hatırlamıyordum. Benim canım bayağı az bu arada. Bu...
Aga ne alaka ya? Bu arada ne alaka?
Bir tur daha atalım mı?
Arkadaşlar kazanamadık ama yani beni de şey yapıyor, anlamadınız ama beni dolaba sokmuyor kareye bassam bile arkadaşlar. Ve bu
Kanka içeri girdikten sonra hareket et.
Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı.
Bu kadar.
Geceleyin yarın da Doruk'la devam edeceğim. Bu sefer şimdi başka bir taktik bulacağım. Dolaba girmeden yanında durursak olabilir. Bunu deneyeceğiz. Ondan sonra hemen oyuna başlayacağız. Denemelerimiz olacak arkadaşlar. 100. kapı zaten normal ama üzüldüm. Üzüldüm. Çok pis üzüldüm. Tamam, boş ver.
Neyse, bu videodan da bu kadar olsun.
Evet, görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Sizlere.